TİKA sevgili seyirciler, Özbekistan'a Sebze, Kavun ve Patates Araştırma Enstitüsü'ne özel makine ve aletler bağışlıyor. Teslim töreni bugün. Taşkent'e dönelim. Şahrukbek Alimov işte o teslim töreninde ayrıntılarla karşımızda.
Evet, Coşkun Bey, Özbekistan'da TİKA'nın çok aktif çalışan bir uluslararası kuruluş olarak biri olarak söyleyebiliriz ve TİKA tarafından son yıllarda çok büyük bir projelere imza atılıyor. Bir proje daha bugün sona erdi ve artık Özbekistan'ın patates, sebze ve kavun Araştırma Enstitüsü'ne patates tohumları ve birçok ekipmanlar bağışlandı. Şimdi yayın konuğumuz var. Özbekistan TİKA temsilcisi Sayın Cemal Tentüne ile birlikte bu projeyi konuşacağız. Öncelikle hayırlı olsun. Sıradaki bir proje ve iki halk arasındaki dostluğu bir adım daha yükseltecek bir proje. Ve peki bu projede neler var ve hangi alanlarda kullanılacak?
Aslında bugün patatesçilikle ilgili yaptığımız projeler demetinin bir merhalesini bitiriyoruz. Bugün patates yetiştirme konusunda verdiğimiz proje desteğinin ekipmanlarını, zirai aletlerinin teslimini gerçekleştiriyoruz. Taşkent Sebzecilik, Kavun, Karpuz ve Patates Araştırma Enstitüsü ile ilişkilerimiz aslında sadece bugünkü bu projeden ibaret değil, daha evveliyatı var. Ama özellikle patates konusunda bu sene bir kapsamlı proje yaptık. Ama bu projemiz dahi, yani Özbekistan'da yaptığımız Taşkent Sebzecilik, Kavun, Karpuz ve Patatescilik Araştırma Enstitüsü ile yaptığımız bu proje, TİKA ile Niğde Patates Araştırma Enstitüsü işbirliğinde yapılan kapsamlı Orta Asya Cumhuriyetlerine yönelik bir projenin Özbekistan ayağını teşkil etmektedir. Kazakistan'da, Kırgızistan'da ve Tacikistan'da da aynı şekilde bu proje ilerliyor, yürütülüyor. Bu sene bizler burada gerçekleştiriyoruz. Burada bugün patates ekimiyle alakalı gübre serpme aleti, şurada patates sökme cihazı, şurada ilaçlama için pulverizatör, yine patates ekme ve şurada da patatesleri ekme ve arık açma, özür dilerim. Şu arık açma, sırt açma makinesi, şu en sonunda da gördüğünüz makinede patatesini dikme makinesi. Bunları buraya teslim ettik. Bundan yaklaşık bir ay önce 28 Mart 1 Nisan arasında Niğde Patatesçilik Araştırma Enstitümüzden iki tane uzmanımız buradaki uzmanlara ve Özbekistan'dan toplanan diğer uzmanlara bir eğitim verdi. Özellikle doku kültürü, patates tohumu kalitesinin artırılması, laboratuvarlarda doku kültürüyle kaliteli tohum eldesine yönelik eğitimler verdiler. Bunun devamında buraya bu cihazları, ekipleri, ekipmanları teslim ediyoruz. Yanında da 9250 kilo 6 çeşit patatesten oluşan 9250 kiloluk patates tohumlarını şurada gördüğünüz çuvallarda onları teslim ediyoruz. Enstitü bunu 40-45 gün içerisinde ekecek. Bunların ekimini, yetiştirilmesini ve hasatını da aynı şekilde izleyeceğiz. Türkiye'den uzmanlar gelecek. Bunların hasatını da gerçekleştirecekler. Burada bizim vermek istediğimiz Özbekistan ihtiyaç duyduğu tohumluk patates ihtiyacını karşılayacak bir altyapının oluşturulması. Bu aletler de bu enstitünün bu tohumlukları yetiştirme imkanını, kapasitesini arttırmaya yönelik. Enstitünün genişçe arazileri var. Bu arazilerde ekim dikim yapacaklar ve elde edilen özellikle kaliteli tohumları çiftçilere ve ahaliye dağıtacaklar. Özbekistan'da diğer ülkelerde olduğu gibi bu anlamda da sorunlar var. Özellikle dekar başına üretim verimliliği açısından dünya ortalamasının altında. Bunun çeşitli sebepleri var. Bunların başında toprak tuzlanması, sulama tekniğinden kaynaklanan veya gübreleme tekniğinden kaynaklanan sorunlar var. Bu sorunların giderilmesi için karşılıklı eğitimler, tecrübe alışveriş programları yapılıyor. Bir yerinde görme programları düzenliyor. TİKA bunlara destek veriyor. Bu cümleden olarak bugün bu cihazları teslim ediyoruz. Bunların kullanımının eğitimi verilecek, bu cihazların eğitimleri verilecek. Sonrasında da ekilen ürünlerin, yani patateslerin yetişmesi takip edilerek karşılıklı uzmanlar öncelikle bilgisayar üzerinden, internet üzerinden haberleşerek sonrasında hasat vakti geldiğinde tekrar uzmanlar bir araya gelecekler. Ürün farklılaşmasını, tekniğin getirdiği yenilikleri yerinde görmüş olacaklar. Projemiz şu haliyle bundan ibaret.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Hayırlı olsun yeni projeniz. Evet, TİKA tarafından Özbekistan'daki sebze, kavunculuk ve karpuzculuk ve patatesçilik araştırma enstitüsüne TİKA tarafından patates tohumları ve gerekli ekipmanlar bağışlandı ve bu ekipmanlar önümüzdeki dönemlerde kullanılarak tohumları çoğaltılarak Özbekistan tarım sektörüne uygulanmaya tavsiye edilecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.